Herkese merhabalar arkadaşlar. Kırmızı Anahtar kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Alan Wake videolarına devam edeceğiz. Bu oyunla böyle neden yine e, W W E oyunu geldi diye soracak olursanız, e, bugün üç dört saattir beş saattir bu oyunu oynuyorum. Karakterler açtım, işte düzenlemeler yaptım, kemer maçları filan oynadım. Baya e, sardı bu oyun beni. İlk başta hiç beğenmemiştim açıkçası, hani bir konsol gibi değildi. E, fakat baya bir sardı. Bir yandan da şöyle açayım. Dedim ki hadi bir video çekeyim, bayağıdır oynuyorum. Kemer maçı yapacağım. Ee, Shawn Michaels'ı alacağım tabii ki. Çünkü çok severim. Shawn Michaels'ı açtım ben. iki K Showcase oyun bölümünü oynayarak. Açıyoruz Shawn Michaels'ı. Ee, karşıma da Triple H'i alayım. Çünkü yani takım arkadaşlarıydı falan, bir ağır siklet kemer şampiyonluğu için bir mücadeleleri güzel olur. Alan Wake'e devam edeceğiz arkadaşlar. Bugün veya yarın gelecek video. Ama bugünlük hani dedim o kadar oynadım falan bir video çekeyim. Çok e, ısındım oyuna. İlk başlarda hiç ısınamamıştım. E, bu arada arkadaşlar hani e, Triple H The Game Motorhead'le gele dursun. Bir şey bilgilendirmede bulunayım oyunla ilgili. E, şey yaptım ben. Shawn Michaels'ın bilirsiniz meşhur bir bitirici hareketi vardır, Sweet Chin Music diye. Ee, ben bu hareketi değiştirdim. Yani hem finish olarak devam ediyor, e, hem de normal e, ringde normal bir dövüşme e, kısmında, yani dövüşme sırasında da şey olacak, e, Sweet Chin Music vurabileceğim. Bunu ayarladım çünkü bunun sebebi çok seviyorum o tekmeyi.
Triple H will have the size and strength advantage.
Şöyle gösterebilirsem işte böyle gösterdim.
Shawn Michaels can counter with speed, quickness, and heart.
Şöyle suratın ağzının ortasına böyle ayakkabısının altıyla vurdu böyle.
Not to say the game doesn't have heart. He's got plenty of it.
Çok severim küçüklükten beri.
Dodges to the side of that one.
Sanırım beş altı yaşlarından beri izliyorum.
Oh, what a painful kick.
O zamanlar W W F'di galiba ama e, Türkiye'de Amerikan Güreşi diye veriliyordu.
He drops the elbow.
Hulk Hogan falan var. Hulk Hogan, Hulk Hogan neydi? Hollywood Hogan.
H B K is coming down like a ton of bricks.
Öyle bir şeydi. Hollywood Hulk Hogan mıydı? O vardı. Sting vardı.
The C O O Triple H is a private man, though it's been known for well, more than some time.
Gerçi ge-, geçen videoda saymıştım bunları ama çok eğlenceliydi onlar.
For the benefit of our newer viewers at home, I'll inform them that for many years, he and his wife, Stephanie McMahon, have been widely recognized as one of the most powerful couples in the entire world.
Yani dalardık birbirimize altı yaşındayken.
Absolutely.
Ouch!
Bu oyunda şöyle güzel bir şey yapmışlar arkadaşlar. Ee, Showcase diye bir bölüm var. Ee, bu Showcase'de şey, e,
He was able to reverse that.
bir Shawn Michaels için yapılıyor. Yani, e, Triple H, Shawn Michaels arasındaki şeyi anlatıyor.
He almost took his head off with that lariat.
John Cena, e, hani televizyonda verdikleri işte iki bin on, iki bin iki artık tarihleri hep değişiyor.
Straight right by Triple H.
Eskiden televizyonda verdikleri yayının aynısını oynuyoruz arkadaşlar. Eğer yayında görülen her şeyi, her konuşmalar, her hareketleri falan oyuna aktarmışlar.
Oh, what's he got in mind? Reversal there.
Bunları kendimiz oynuyoruz. Bir de, e, C M Punk, e, şey mücadelesi var işte John Cena W W E kemer mücadelesi için yapılan, e, şeyi almışlar.
Michael, you mentioned Triple H is a private man, but it's difficult to keep your private life private when you're a W W E superstar, let alone the C O O of the entire company, and on top of that, married to Vince McMahon's only daughter.
Televizyonda verdikleri yayının oyuna aktarmışlar. O kısmı güzel. Hatta Shawn Michaels'ı da zaten Showcase oynayarak açabiliyoruz. Ee, ama hani birkaç karakter daha açılıyor.
Oh, mama, he got him.
The Rock falan vardı galiba. O da eskilerdendir zaten. Ee, hayır, tuştan kalk. Yani hani kıyafetler açılıyor. Mesela bakın normalde oyunun kendisinden şeydir. E, Triple H keldir. Yani kısa saçlı.
Triple H spots the opening.
Ama şu an eski haliyle oynadığım için uzun saçlı.
Whoa.
iki bin on hali mi ne burada? iki bin dört ile iki bin on hali arasında değiştirmişler. Bayağı kıyafetler koymuşlar.
We remember when the strength of the Triple H and Stephanie relationship came to power in the famous McMahon-Helmsley regime.
Her ringde çıktı ayrı kıyafet. Mesela C M Punk'ın beş altı çeşit kıyafetleri var.
It's an testament, King, to Triple H that he's able to run the day-to-day operations of this global company while tending to McMahon family business at the same time.
Oo, yedik kafamıza. Bir de, e, Signature'da şey yaptım arkadaşlar.
Right. Think about the road this man traveled to reach the heights he has ascended to in this business.
Bir değişiklik yaptım. Bu değişiklikte, e, şimdi göstereceğim.
Look, there is no way Triple H is gonna allow himself to get this far and then fall from his throne.
Whisper in the Wind hareketini ekledim Shawn Michaels'a.
It's just not gonna happen. I agree.
Bu hareket biliyorsunuz Jeff Hardy yapıyordu. Şöyle göstereyim ben o hareketi. Whisper in the Wind'i.
Look at this.
Bu hareket Jeff Hardy'nindi. Ama Shawn Michaels'a aktardım ben.
Shawn Michaels hits the jackpot with a huge move.
Bir de şuradan şey yapalım şöyle. Bir Sweet Chin müzik yapalım.
Not this.
Saysın falan. Se- çok severdik böyle. Biz arkadaşlarla izlerken kendimiz sayardık bunu.
And he dodges that one.
Oo, yapamadım. Finish ona geçti.
What offense Shawn Michaels is showing at this point.
Biz de böyle yaparız.
Nice move.
En son izlediğimde ben dokuzuncu sınıfa gidiyordum. Şimdi üniversiteye geçtik.
And the
Display by Shawn Michaels.
yirmi yaşına geldik. En son işte on dört yaşında mı ne izlemiştim bunları.
When an opposing superstar is standing across the ring from Shawn Michaels, they're looking at an icon. They're looking at a man who gave his life for this business and will not be outperformed by anyone on any stage at any time.
beş sene falan oluyor. beş altı sene. beş sene olması lazım. Çünkü en son, e, bunun ben iki bin on oyununu oynamıştım PlayStation'da. Tabii o da çok sarmamıştı. Yani Jeff Hardy'nin suratını ilk defa boyalı yapmışlardı oyununu. Sonra zaten izlememeye başladım. İşte onun yerine M M A videoları falan izliyorduk arkadaşlarla.
Are you kidding me? Look!
Artık bunlar iyice çocuk şeyi gelmeye başlamıştı.
Man, he set it up.
Yalnız pedigree yiyeceğim galiba. Evet. Yemedim ve finish'ini aldım.
And that was a huge counter.
İki finish'im oldu. Hemen bir switch'i müzik yapayım ben buna. Evet. Yaptık. Çok güzel sesi yok mu ya? Şu harekette hastayım.
Wow, that is just dangerous.
Ee, şey yapacağım. Tuş yapıp bırakacağım tuşu. Bunun sebebi hemen kalksın ayağa, kafesin dışına çıkalım.
He thinks he has it.
Kafesin tepesinden ben bunu aşağı gönderirim.
You know, I don't know of anyone else who enjoys so many monikers.
Tabi biraz kafesi açmakta zorlanıyorum ben.
The Heartbreak Kid, the Icon, the Showstopper, the Main Event, Mister WrestleMania.
Ya dayak yiyorum o yüzden. Bakalım bu sefer ne olacak?
Oh, man, listen to the impact as flesh meets steel. He was one step ahead on that one.
Mesela yapamadım. Ama dışarı çıkarabilmek için, yani kafesin şeyini kırabilmek için bir, bir tane
Reversal.
Triple H doing a great job of turning that around.
finish'iniz olması gerekiyor.
After all of these shots to the head, I've got a feeling that soup's gonna be on his diet. Right into the cage wall.
Oh. Çok hızlı davranıyorum. Şuraya göndereceğiz. Orası açılıyor. Yani diğer yerleri denemedim ama beni ringe aldın sen, olmaz ki.
And there he goes, onto the bottom rope. And maybe some order will be restored here.
Olmadı ki şimdi. Olur mu böyle? Kafam kıpkırmızı oldu ya.
And this is gonna return to the ring.
Hadi. Hoppa. Çekil bakayım. Evet. Switch'in müzik gönderelim sana bir tane.
Oh, talk about getting flattened. I don't know how much more damage he can take.
Bekleyelim gelsin. Gelir zaten hemen. Ben bir şöyle dans edeyim, hareket çekeyim kendime.
Shawn Michaels doing what he loves to do.
Bir taunt yapalım. Taunt. Öyle bir şey sanırım. Royal Rumble oynuyormuşuz bu arada. Şunu şuraya gönder.
Oh, this isn't right.
But it's legal, King.
Evet, Oh my God çıktı. Finish'imizi harcadık.
It's all legal.
Oh my God çıkması gerekiyor altta.
Yeah, well, that doesn't mean I have to like it.
Finish yazın. Finish yazması yerine. Böyle gönderiyor bizi.
Take a look at this one more time.
Gönderiyoruz dışarıya.
Never seen anything like it.
Hemen yukarı çıkalım.
Wait a minute, they are actually Outside Hell in a Cell, climbing the walls of it.
Şimdi e, iki isteğim var bu yukarısıyla ilgili. Biri aşağı göndermek, biri şu ringin kafesini kırıp da göndermek. Sen gel anam.
And now his opponent is going up after him.
Sen gel anam. Sen bana neler çektirmiştin be.
Shawn Michaels is getting fired up.
Gel.
Oh, this is bad news. I mean, seriously bad. One wrong move, one misstep, and you're taking the biggest fall in your life.
And maybe the last one of your career.
Evet, biraz finish toplayalım.
The Heartbreak Kid is feeding off the W W E Universe.
Finish'imiz olsun. Gel.
Oh, good God, I thought it was going to go there.
Hem aşağıya göndereceğim bunu.
What a shot.
Hem bir de buradan. Buradan göndereceğim.
Oh, look at the emotion. Oh, his body has to be broken right now.
Gel. Hop, yapamadık. Hop.
There's no way. There's no way that Shawn Michaels is taking control again.
Kalk ayağa. Bakalım at, atmayı deneyeceğim şimdi arkadaşlar diğer yandan. Gönderebilecek miyiz bakalım. Yok, yapamadım. Biraz daha geri gelmem gerekiyormuş.
And the offensive display by Shawn Michaels.
Gel. Heh, şöyle gel biraz. Bana doğru gel. Triple H. Hadi kendine gelecek de göreceğiz. on saat ayakta. Şimdi şunun ağzına bir tane çarpardım da. Acelemiz var yani. Evet. Bakalım gönderebilecek miyiz?
They're by the edge.
İşte gönderdik.
For the love of God, don't do it.
İşte bu ya. İşte bu arkadaşlar. Hareketin güzelliğine bakar mısınız ya? Lap diye ağzının ortasına çarpıyor.
Take a look at that again.
Atlayayım mı üstüne?
Oh, my gosh.
From the ring to the outside, what impact.
Atladım vallahi.
I mean, there is nothing like seeing somebody go flying through the air.
Atladım, cidden atladım yani. Böyle böyle atlamadım hem de.
Look at this. I love it. Michaels is a performer.
Oh, you can't be serious.
Neyse o gelir.
He may have internal injuries.
Bekleyelim hemen. Hemen peşinden çıkar zaten o. Gel.
And now he's in pursuit. I can't believe this.
Gel canım gel.
What are we going to see here?
Hop. Gel şurada bekleyelim.
King, I'm not comfortable at all watching this.
I haven't been comfortable since they broke out of the cell.
Yapma bunu.
Come on, guys. Get down from there.
Shawn Michaels gets out of that one.
Oraya atma Shawn Michaels.
Nice move. Trying to get under his opponent's skin with this one.
Şu kafesin kapağını kırmamız lazım.
Hayır ya, yine yanlış şeye bastım.
Oh, look at the emotion.
Bu mu?
What offense Shawn Michaels is showing at this point.
Sayılmaz ki, üstüne yapamadım onu ben ya. Gel canım. Gel ölüşüm. Gel Triple'ım.
Oh, man, is he fired up.
Üç tane H. Üçlemeci H. Gel artık neysen.
And the raw emotion is just pouring out of Shawn Michaels.
Bak yine gönderdim onu. Hem çağırıyorum hem gönderiyorum ya. Oh.
What a reversal.
Spinebuster mı dedi o? Bunun hep hareketleri de unuturum.
And there's the reversal.
Gel.
Just trying to goad his opponent into making a mistake here.
Hop. Gönderdik aşağıya.
Oh, my gosh, through the cell.
The cell's given way. The steel ripped open after that collision.
Şimdi e, isteğim şu.
And his anatomy suffered a tremendous fall of over twenty feet.
Bu kafesin tepesinden Sweet Chin müzikle gön şey yapmak yani.
Here we see it one more time.
Hoppa. Şöyle power pin diyelim. Tabii pin yapamayacak.
There's the cover. Can he do it?
Yaptırmayacağım çünkü hemen ayağa kalksın istiyorum. Peşimden gel.
Heading back up. Once again, this will be contested on top of this diabolical construction.
Seni göndereceğim oğlum.
No one's better than the Heartbreak Kid at getting the W W E Universe fired up.
Kendin düşmeyeyim de.
Woo, a little showboating going on here.
Buraya kadar gelsin yani.
This is so dangerous, King. The horrors on top of the Hell in a Cell can dwarf what happens inside this demonic structure.
Oo.
You're darn right it's scary. Think about what's up there. Steel mesh and a twenty-five foot drop.
Gel. Bu beni atacak galiba ya.
Somebody get these men down. The cage is falling apart.
Oh, onu da kırmaya başladı.
Oh, no, back to the cell.
Kırdı vallahi, düştüm.
What were they thinking fighting up there after what happened the first time?
Atacak galiba dedim, attı beni ya. Şimdi bu beni tuşladı. Kemeri kaptırmayalım.
Hey, one more time just in case you missed it. What a counter that was.
Hoppa. Finish'i iki yaptık. Hop. Bir tane finish'imi burada harcayayım.
And the offensive display by Shawn Michaels.
Suratı da patladı.
Hadi gel son bir kere yukarı çıkmayı deneyelim. Triple H. Hadi kaldırayım seni bir. Hadi bırak şu.
His shoulders are down.
Gel. Suratın patladı artık. Gel hadi gel. Gel küçük küçük küçük. Adamı köpek muamelesi yaptım ya.
Trying to get under his opponent's skin with this one.
Size vurabiliyoruz mu ya? Yaklaşamıyoruz mu? Bakın bu parçaları alabiliyoruz mu öyle? Seyirciler eskiden bir şey verebiliyordu galiba bize ama. Çık çık çık.
Oh, no way. He can't seriously be heading up again.
Hadi bakalım. Önce ben çektim. Önce ben çektim.
It was a grueling match inside the cell, King, and now we're going to see what happens twenty feet above the ring.
Evet arkadaşlar, şuradan bir de bunu göndersem bir. O kadar rahatlayacağım ki anlatamam size.
No, I don't like this at all.
Great move.
And the offensive display by Shawn Michaels.
Tabi S hareketi geldiği için yapamıyorum. Heh, şimdi yaparım.
Oh, that's devastating.
Signature gelmişti az önce. Lan gel buraya, nereye gitme lan. Buradan atacağım ben seni.
And the offensive display by Shawn Michaels.
Sen beni nereye gönderiyorsun? Atacağım mı aşağı? Heh, atamazsın ki.
Michaels reverses it.
Artık hemen kalkmaya başladı adam, şey oldu galiba. Bağışıklık kazandı benim ona bu kadar yüklenmeme. Sanırım.
Whoa!
Düşme
Watch it!
The cell's claimed another victim.
düştü ya. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
This is unbelievable.
Bari finisher'larımı aşağıda harcayayım. Şöyle
Whoa!
Trying to put him away.
şu hareketi de bir yapalım. Şöyle saysın güzelce. Yorgun oldu artık, yoruldu. Ayakta zor duruyor. Zor sayıyor.
That's it.
Oh.
He's out.
İşte şöyle bir de yere yıkılır ya. Ne izlerdik be.
And here we see it from this angle.
Bütün anılarım canlandı. Aa, bir finish'im daha var.
He may get the three count right here.
Dur. Onu da harcayayım bari. Onu da saydırarak mı vurayım? Yok, direkt vurayım onu. Gel. Dön. Dön. Hop.
Oh my, Shawn Michaels.
That's it.
İşte bu.
He's done.
Hadi bakalım.
He's going for the pin.
Kemer benimdir.
This could be it.
Kimseye kaptırmam.
Three. I don't believe it.
Şu müziği de çok güzel ya.
The match is over.
Şa.
We got a couple of highlights here. Let's check 'em out.
Güzel bir maç oldu arkadaşlar. Yani üç dört saat beş saattir falan oynuyorum bu oyunu. Dedim artık bir video çekeyim hadi. Çünkü çok istedi yani. Canım bayağı istedi. Evet. Bayağı bir şey de yaptık. Ön suratında kanlar bitmiş.
And here's just some of the action we saw during the match.
Evet. Şöyle dışarı çıkmıştık. Özetleri de izleyelim. Özetsiz olmaz.
Oh, there were some unbelievable highlights.
Hoppa. İşte bu düşüşü falan.
Watch this.
Seyirciler, şeyler de, spikerler de oturmuyor yerine.
Oh, they threw everything they had at each other in this match. Let's look back at everything that happened.
Evet. Bakalım. Nerede bitecek? Burada bitti galiba. Evet. Kemer hala bende.
Here is your winner and still World Heavyweight Champion, representing D-Generation X, the Heartbreak Kid, Shawn Michaels.
Shawn Michaels.
What an incredible match.
That one could have gone either way.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Nobody has anything to be ashamed of in this one.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.